Yukarıdakilerden hangileri zooloji biliminin alt dallarındandır? Zooloji bilimi hayvanları inceleyen biyolojinin temel alt dalıdır. Hayvanlar ile ilgili araştırmalar yapar. Sınıflandırma bunun içerisindedir. Bununla beraber pek çok alt dalı vardır. Bu açıdan baktığımız zaman bakın parantez içerisinde zaten bu bilim dallarının Türkçeleri verilmiş. Ornitoloji kuş bilimi, hayvanları inceliyor. İhtiyoloji balık bilimi, yine hayvanlarla ilgili. Mikoloji mantar, mantarlar alemi hayvanların dışında yer alıyor. Yine dendroloji ağaç bilimi, bu da hayvanlar alemi dışında kalıyor. Dolayısıyla zooloji biliminin alt dallarından 1 ve 2 olabilir. Diğerleri hayvanlar alemi içerisinde yer almadığı için zooloji biliminin alt dalı içerisinde de yer almaz. Canlılarda organizasyon sırasında aynı görev ve özelliklere sahip hücrenin bir araya gelerek oluşturdukları yapı. Şimdi burada bakın aynı görev ve özelliklere sahip hücrelerin bir araya gelerek oluşturdukları yapı bizden soruluyor. Şimdi hücreler bir araya geldiğine göre organel olamaz. Neden? Organel hücrenin alt birimidir. Çok sayıda hücre bir araya geldiğine göre organel kısmını hemen burada ne yapacağız? Çıkacağız. Yine organizma olamaz. Çünkü henüz daha organizma düzeyinde bir farklılaşma söz konusu değil. Burada ne olabilir? Hani bir yakın ifadeler organ, doku, sistem olabilir. Organ dediğimiz yapılar farklı dokuların bir araya gelerek oluşturdukları belirli görevi yapan, yerine getiren yapılardır. Mesela kalp bir organımızdır. Dolayısıyla tek tip görev yapan hücreler yok burada. Farklı görevleri yapan hücre tiplerini görüyoruz. Yine sistemler de çok sayıda organdan meydana geldiği için bu da olmaz. Peki dokuyu nasıl tanımlıyorduk? Şöyle bir hatırlayalım. Doku aynı görevi yapan hücrelerin bir araya gelerek oluşturdukları hücresel yapıya doku diyoruz. Mesela epitel doku değil mi? Epitel hücrelerinden oluşur. Bütün epitel hücreleri aynı görevi yapar. Buradaki soruda verilen tanımlamaya en uygun bilgi A şıkkında yer almaktadır. Cevabımız bundan dolayı A olacaktır. Yukarıda belirtilen örnekler incelendiğinde canlıların ortak özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? Tatlı sularda yaşayan tek hücreli canlılar suyun fazlasını kontraktil kofullarıyla atarlar. Neyi atarlar? Suyun fazlasını atarlar. Buradan neyi çıkarttık? Bakın çıkarttığımız şey ne olabilir? Parçalanmaktan kendilerini koruyor. Değil mi? Uyum olabilir. Tatlı sulara uyum sağlıyor canlı. Bunu buradan çıkarabiliriz.
Peki, göçmen kuşlar uzun süre açlığa dayanabilmek için vücutlarında yağ depolarlar. Bu da neyle alakalıdır? Uzun göç yollarını depoladıkları yağları kullanarak kat ediyorlar. Yine bu da uyumla alakalı bir durumdur. Dolayısıyla burada her iki özellikle incelendiği zaman uyumla ilgili durumların olduğunu görüyoruz. Birincide hareket yok. İkincide göçmen kuşların hareketinden böyle bahsediliyor gibi olsa da yine solunumla alakalı bir durum birincide söz konusu değil. Yağlardan solunumla enerji elde ediliyor falan gibi düşünsek de her iki örnek de ortak nokta açısından baktığımız zaman uyumu bize adres olarak gösteriyor. Bundan dolayı cevabımız A şıkkı olacaktır. Soruda 3 tane canlı verilmiş. Maydanoz, amip ve bakteri. Bu canlılarda özelliklerinden hangileri ortaktır? Yani şöyle düşünelim. 3 tane özelliğimiz var değil mi? 1, 2, 3. İnceleyelim. Tek hücreli olma. Maydanoz tek hücreli mi? Değil. Amip tek hücreli mi? Evet. Bakteri tek hücreli mi? Evet. Ototrof beslenebilme, yani inorganik bileşiklerden kendi besini üretebilme. Maydanoz yapabilir. Amip kesinlikle yapamaz. Bazı bakteri türleri yapabildiği için hadi artı koyalım. Hücre solunumu ile ATP üretme bütün canlıların ortak özelliğidir. Bütün canlılar hücre solunumu yapar demiştik değil mi? Bu da ortak özellik. Hangileri ortaktır diye baktığımız zaman 3 noktada da artı olan elimizde sadece yalnız 3 var. Bundan dolayı cevabımız C olmalıdır. Yukarıda belirtilen durumlardan hangileri vücudumuzda gerçekleşen katabolizma olaylarındandır? Katabolizmayı şöyle bir hatırlayacak olursak, katabolizma neydi? Yıkım tepkimeleriydi. Yıkım. Mesela hücre solunumu, glikoz gibi temel organik besinler ATP üretmek amacıyla yıkılır. Veya sindirim sisteminde büyük moleküller, protein gibi, nişasta gibi moleküller yapı taşlarına parçalanır. Dolayısıyla bu tanım üzerinden verilen örnekleri inceleyelim. Yediğimiz besinlerin pek çoğu sindirim sisteminde sindirilir. Bakın yıkım var burada. Bir olacak. Besinden bir kısmı hücrelerimize ulaştıktan sonra moleküler düzeyde parçalanarak enerji elde edilir. Solunumdan bahsediyor, üstü kapalı ve yıkım var. Bazı küçük organik besin maddeleri kullanılarak protein, glikojen, nötral yağ gibi vücudumuzun yapısına uygun kompleks organik bileşikler üretilir. Bakın burada yapım var, yıkım yok. Dolayısıyla yıkım olan olaylar sorulduğuna göre bizden cevabımız 1 ve 2 olmalıdır. Cevap D'dir.
Yukarıda belirtilen biyolojinin alt dallarından hangilerinde canlılar bireysel olarak incelenir? Histoloji doku bilimi. Dolayısıyla bir canlının dokuları bireysel olarak histolojide incelenebilir. Morfoloji şekil bilimi, yani canlıyı dış görünüş olarak inceliyor. Bireysel olarak bir canlıyı morfolojik olarak bu bilim dalı inceleyebilir. Anatomi iç organların yapısını inceleyen bilim dalı. Dolayısıyla şöyle organ yapısı yazalım. Bireysel olarak bireyin organ yapısını inceleyebilir. Sitoloji ise hücre bilimi. Bir bireyin hücre yapısını inceliyor olabilir. Dolayısıyla bu dört bilim dalı da bakın bireysel olarak canlıyı inceleyen bilim dallarından olabilmektedir. Cevabımız bundan dolayı.